Bu da ayrı bir sokak. Şu sütunlar galiba duva, e, binaların birbirine destek amaçlı yapılmış. Ama adamlar mimaride de çok güzel, tarihi değerleri de çok güzel. Bu yolda yürürken hiç ayağınız takılmıyor. Gerçekten çok güzel bir e, işçilik yapmışlar. Ara sokaklar, ana sokaklar hepsi güzel abi, hepsi. İnanın çok çok güzel mimarisi var buranın.
Pues el lunes, creo que es dos de octubre, él tiene.
Böyle bir güzel ağaç gördüm, çiçek açmış.
Ah, bueno, el día.